Resim tutkusu yedi yaşında başlayan Ezgi Bilgin, Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesini bitirdi ve resim alanında Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamladı. yirmi yılı aşkın süredir gerek yağlı boya gerekse sulu boya resimler yapan Bilgin, sualtı tutkusunu sanatıyla birleştirmeye karar verdi. İki ay süreyle dalış eğitiminin ardından iki yıldızlı dalgıç belgesini alan genç ressam, eserlerini su altında özel bir teknikle yapmaya başladı. Organik yağlı boya kullanan Bilgin, su altında yaptığı son resimlerle Türkiye'nin farklı bölgelerinde yaşanan yangın ve sel felaketlerini tuvale aktardı.
Yeryüzünde, karada ve oksijenle temas halinde olmanın bambaşka bir hali. Yerçekimsiz bir e, halde, e, desteksiz, tüpsüz nefes alamadığın ve sualtı canlılarıyla bir arada çalıştığım bir ortam. E, diğer yandan kendimi daha güvenli hissettiğim bir alan.
Genç ressam Bilgin, su altında resim yaparken yaşadığı hazzı anlattı.
Suyun altında daha çok bilinç dışıma ulaşmaya çalıştığım ve daha çok duyguları önemsediğim yerden e, yaptığımı söyleyebiliriz.
Bilgin, yaptığı resmin ve kullandığı boyaların doğaya zarar vermediğini belirtti.
Doğal pigmentlerden oluşan bir yağlı boya. Yağ ve su birbirine karışmaz. Hani çok basit bir bilgi. Ee, yoğun bir şekilde kullanarak inceltmeden sürdüğüm vakit e, dağılmadan ve çevreye, suya, balıklara zarar vermeden tuval üzerine, bildiğimiz tuval üzerine doğal pigmentli yağlı boya. Ancak özet